Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kamet. Bugünkü videomuzda sayfalama yöntemi yapacağız. Dinamik sayfalama e, yapısı oluşturacağız. Header, footer bunları parçalayacağız. Dinamik olarak her sayfaya bunları dahil edeceğiz. İsterseniz hemen projemize başlayalım. Ben XAMPP klasörümün içerisinde H T hemen açalım orayı. XAMPP htdocs içerisi boş. Buraya girdim. Editörümden hemen bunun içerisinde bir tane index nokta P H P oluşturmak istiyorum. Hemen tarayıcıdan da localhost'umuza giriş yapalım. Hemen buradan yazıyorum. Localhost'a giriş yaptık. Şu an boş, herhangi bir içerik yok. Buraya isterseniz Bootstrap'ten bir starter template ekleyelim. Index P H P'ye ekledik. Hemen buradan H bir Hello World'u kaldırabiliriz. Şimdi bunları parçalama yapalım. Footer ve header olarak ayıralım. Öncelikle hemen buradan bir tane bir klasör oluşturacağım. Adını da partials dedim. Bunun içerisine de header P H P oluşturdum. Bir de bir tane footer P H P oluşturacağım. Şimdi hemen buradan parçalamayı yapalım. Doctype'dan itibaren body'ye kadar olan kısmı kesiyorum. Kesip header'ıma yapıştırdım. Geri kalan kısmı kesip hemen buraya footer'ım alanıma yapıştırdım. İsterseniz buraya bir tane de footer alanı oluşturalım. Hemen footer diyelim. Ee, class atayalım. Text center diyelim. İçerisine bir tane div açıp hatta direkt şöyle container diyelim. İçerisine bir tane de p tagı açıp burası footer alanı diyelim. Footer alanımız olmuş olsun. Sayfaları birleştirdiğimiz zaman buranın da dahil olduğunu anlayabilmemiz açısından onu ekledim. Buraya da hemen title'ımızda P H P dinamik sayfalama yöntemi yazdım. Title'ımız değişmedi. Neden değişmedi? Çünkü evet, header P H P, biz index P H P'nin içerisindeyiz. Tamam, önemli değil. Hemen buradan bir de ayarlar adında bir tane klasör oluşturmak istiyorum. Ayarlar klasörümün içerisine de database bağlantısı için database P H P, onun içerisine de hemen bir tane sayfalar adında bir tane dosya oluşturacağım. Buraya birazdan geleceğiz. İçerisinde birkaç bir şey oluşturacağız. Onun dışında header'ımıza bir de bir tane navbar ekleyelim Bootstrap'ten. Hemen aramaya dokümantasyon kısmına navbar yazdım. Hemen karşıma çıkan ilk navbarı kopyaladım ve bu şekilde buraya yapıştırdım. Ee, onun dışında hemen istersek Şu isterseniz hemen buraya bir include işlemini yapalım. P H P taglarımı açıyorum. Açtım. Buraya hemen bir include içerisinde ayarlar klasörümün altındaki database P H P'mi çağırdım. Onun dışında ayarlar klasörü altındaki sayfalar P H P'mi de çağırıyorum. Onun dışında partials altındaki header P H P'mi çağırdım. Şimdi hemen header P H P'mizin gelmiş olması lazım. Geldi. Çok güzel. Bir de buraya bizim include olarak, e, partials'ın altındaki footer P H P'mizi çağıralım. O da geldi. Margin top verelim footer'ımıza. Margin top diyelim. beş verelim. Tamam, o da gayet güzel. Bunları artık kapatabiliriz. Onun dışında hemen database'lik bir işimiz yok ama isterseniz database bağlantısını da yapalım. Try catch bloğu oluşturdum. İçine P D O exception dedim. Dolar i'nin e'nin içerisine depola dedim, error dönerse bunu da bana dolar e'nin içerisinde oluşacak olan get message fonksiyonuyla bana döndür dedim. Hemen D B connection dedim. Eşittir diyorum. New P D O oluşturuyorum. MySQL host eşittir local ile çalıştığımız için localhost. Hemen database name'imiz geçen derste oluşturmuş olduğumuz deneme database'ini dahil edelim. Charset olarak da U T F, U T F sekizi dahil ediyorum. Username tırnağımı açmayı unutmuyorum. Root şifrem boş olduğu için boş gönderdim. Database bağlantımız da gayet başarılı. Bakalım error döndü mü? Dönmedi. Problem yok. Onun dışında arkadaşlar şimdi yapmak istediğimiz index P H P'nin içerisindeyiz. Şimdi hemen buradan da index P H P'yi yazalım buraya. Arkadaşlar şimdi ben buraya bir tane parametre göndermek istiyorum. Bu parametreyi de biliyorsunuz soru işareti koymak zorundayız parametre gönderdiğimiz zaman. Ee, bunun parametresinin adını da mesela sayfa diyorum ben şahsen. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ne verdiğinizin bir önemi yok. Ben mesela sayfa dedikten sonra buna bir parametre göndereceğim. Dilersem bir, dilersem sıfır, dilersem iki, dilersem dört. Oluşturduğum sayfalara bu sayıları vereceğim. Mesela diyeceğim ki ana sayfam sıfır olsun. About sayfam bir olsun. Contact sayfam iki olsun gibisinden. Sonra bunu yakalayıp buradaki değeri bir değişkene dop-, depolayıp ona göre de sayfamı include edeceğim. Şimdi hemen isterseniz main P H P diye bir tane dosya oluşturalım. Onun, o da bizim ana sayfamız olsun. Yani default page'imiz olsun. Buraya da H bir tagı içerisinde home page yazıyorum. Burayı artık kapatabiliriz. Şimdi sayf-, bu ayarlar klasörünün altında oluşturduğum sayfalar P H P'nin içerisinde gelip buraya bir tane sayfa değişkeni oluşturup Sayfaya sıfır değerini verdim. Eşittir dedim. Bu sayfa sıfırı eşitliyorum. Neye eşitliyorum? Main P H P'yi eşitliyorum. Eşitledim. Burada say-, sayfalarımız arttıkça burayı arttıracağız. Mesela ben geldim buraya bir diyeceğim. Şunları kaldıralım. Bu kadar fazlaya gerek yok. Buraya geleceğim iki diyeceğim. Burası benim about sayfam olsun. Burası da benim contact sayfam olsun mesela diyelim. Gelelim hemen o sayfalarımızı da buradan oluşturalım. Main P H P'yi oluşturduk. About diyelim. Bir de contact P H P'mizi oluşturalım hemen. Oluşturduk. Onun dışında burayı da hemen H bir içerisinde contact page diyelim. Yanlış yazdım ama önemli değil. Vakit kaybı olmasın. H bir içerisinde de about page diyorum. Bunu da kapattım. Database sayfamı kapatabilirim. Artık buraya herhangi başka bir sayfa eklemeyeceğim için gerçi açık kalsın. Buradan tekrardan bakmamız gerekebilir. Şimdi diyorum ki eğer isset dolar request'te sayfa parametresi, çok özür dilerim, sayfa parametresi varsa. Şimdi varsa yoksa, varsa eğer gelen sayfa kodu değişkeni içerisine gelen request'in içerisindeki sayfa parametresinin değerini atıyorum. Sıfırsa sıfır buraya dolacak. bir ise bir buraya dolacak gibi. Eğer yoksa da gelen sayfa kodunu boşa eşitleyeceğim. Altta da bir kontrol yapıp diyeceğim ki eğer diyeceğim gelen sayfa kodu eşitse sıfıra ya da gelen sayfa kodu eşitse şey eşit değilse ne dememiz lazım? Eşitse ya da eşitse boşa. Eğer boşsa ya da gelen sayfa kodu sıfırsa burayı çalıştır, değilse de burayı çalıştır. Eğer gelen sayfa kodum sıfırsa veya boşsa bana neyi include edeceksin kardeşim? Main P H P, ana sayfayı include et. Eğer şayet boş değilse gelen değeri de değere göre sayfa değişkenimin içerisinde gelen sayfa kodunu göndereceğim. Bu sayfa ne, nereden çıktı derseniz eğer sayfalar P H P'nin içerisinde oluşturduğumuz bu değişken. Bu değişkenin içerisine gelen parametre değerini göndereceğim. Mesela yukarıdan sayfa eşittir bir yazdım. Bu bir neymiş? Aa, burada about P H P'ymiş. Hemen buradan yakalayacak. Bana about P H P'yi dahil edecek. Herhangi bir eksik gözükmüyor şu an. Eğer varsa tekrardan dönüp bakarız. İsterseniz bir gelip deneyelim. Şimdi sayfa parametresi göndermiyorum. Gördüğünüz gibi ana sayfamız dahil oldu. Bununla birlikte footer'ımız ve header'ımız da var. Hemen sayfa parametresi gönderip sıfır diyelim. Yine ana sayfa gelecek. Ana sayfa gelecek. Evet, az önce bir problem olduğu için gelmedi. Tamam. Ana sayfamız da geldi. Onun dışında sayfa bir gönderdim. Niye bu böyle yapıyor?
Tamam, problem yok. Üçümüz olmadığı için tamam, iki, bir, sıfır gayet dinamik olarak çalışıyor. Şimdi oluşturduğumuz her sayfayı sayfalar P H P'nin içerisinde oluşturduğumuzda bu sayfa otomatik olarak tekrardan gelecek. üç diye bir tane de oluşturalım. Buna da ne diyelim mesela? Eee, deneme diyelim. Aklıma bir şey gelmedi. Deneme P H P'mi oluşturdum. Kapattım. H bir içerisinde deneme sayfası dedim. Kaç oluşturmuştuk bunu? üç demiştik. Hemen sayfa kodunu üç olarak gönderiyorum ve deneme sayfası geliyor. Bu şekilde arkadaşlar her sayfanın içerisine ayrıyeten header footer eklemek yerine böyle dinamik bir yapı, yapı oluşturarak gayet başarılı bir şekilde dinamik bir yapı kullanabiliriz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.